Evet, Çukur'un dördüncü sezon yirmi birinci bölümünü az konuşacağız. Sonra bölümdeki Çağatay'ın ne dediğiyle alakalı konuşacağız. Rusça bir şey söylüyor. Onun çevirisini yapacağım. Onun dışında Efsun'un ne olduğuyla alakalı bir pavyon teorimiz var. Onun dışında benim kendi düşündüğüm bir teorim var Efsun'la alakalı. Efsun'un ne olduğuyla alakalı. Çünkü Çağatay Efsun'un öldüğünden bahsediyor o kelimede. Tamamını çevireceğim sizlere. Nedim'le Kulkan arasındaki ve Cumali amcanın asıl planını, yanına Vartolu'yu ve Kulkan'ı almasıyla birlikte asıl yapmak istediği şeyi hepsini inceleyeceğiz ve Cumali amcanın niye bu kadar sinirli olduğunun Meliha bağlantısını da anlatacağım bu videoda. Hepsi az sonra burada olacak. Önce bölümden biraz bahsetmek istiyorum. Çünkü bölüm o kadar çok bullshitle doluydu ki izlerken çok sinirlendim bölüme. Hemen şu Ninja'dan bahsedelim. Çağatay hikayesinden başlayalım. Çağatay bu bölümde resmi şekilde öldü. Patladı Çağatay. Ve bence Çağatay'a hazırlanan final biraz sönük kalmış. Çünkü Erdenetlerin en çok sinir olduğumuz kişi Çağatay'dı burada. En baştan beri Çağatay vardı ve Çağatay'ın ölümü birazcık daha vahşice olması gerekiyordu. Ben bunu söylemiştim yapamazlar diye ama keşke yapsalar demiştim. Öyle oldu. Ve Çağatay'ın yakalanmasındaki senaristin o kadar büyük acemiliği var ki. Misal veriyorum, Ninja nerede abi? Ninja nerede? Babasına bile güvenmeyen Çağatay Erdenet Kulkan'ın verdiği adrese neden gidiyor? Veya Çağatay neden Kulkan'a güveniyor? Bu tuzağa düşecek bir adam değil Çağatay Erdenet. Ama senarist hızlı bir şekilde Nejat İşler'i diziden çıkartmak için böyle saçma salak bir hikaye arka yazmış ve gerçekten zaten montajında da sıkıntı çıkmış. Bir kısmı atlıyor bölümün falan, böyle abuk subuk bir bölüm çıkmış ortaya. Mantık hataları olarak bazı güzel sahneler var ama genele baktığım zaman o kadar büyük mantık hataları var ki bölüm içerisinde. İzlerken çok sinir oldum bölüme. Onun dışında Efsun hikayesiyle alakalı Sultan Anne'nin yaptığı olay beni çok sinirlendi bölüm içerisinde. Sadece at, atacağını sanıyordum ama o kadar ağır küfürler, o kadar ağır hakaretler edildi ki orada Efsun'a. Bu kadar ağır da konuşulmaz diye içimden geçirdim. Bayağı üzüldüm karakteri. Yani bu kadar da ulan sonuç olarak torununu taşıyor falan yani. Yaka paça atıyorsun. Ne orospuluğu kaldı, ne kahpeliği kaldı, ne fahişeliği kaldı. Ağzına ne geldiyse söyledi karakteri. Bu kadar da yapma yani. Daha önce sen evinde Vartolu'yu besliyorsun. Meddet evde kalıyor. Kimleri kimleri, Selimleri kabul etmişsin sen. Efsun'a gelince mi sıkıntı çıktı derler adama. Karakter, benim yazılan senaryo ile alakalı sıkıntım var. Senaryoda sürekli olarak bu tip mantık hataları ortaya çıkıyor. Beni de bu çok sinirlendiriyor. Onun dışında bölümün başına dönecek olursak Cumali amcayı gördük sonunda. Cumali amcanın İdris amcanın anlattığı hikayeyi, İdris'in anlattığı hikayeyi E, birebir aynısını anlatıyor ama kendisi İdris amca öldürmem derken o hikayede ben öldürürdüm, hepsinin soyunu kuruturdum diyor. Burada iki karakterin birbirinin arasındaki farkı anlıyoruz. Buradan da şuna bağlayacağım. İdris ile Cumali amca arasındaki ayrılığın sebebi iki taneydi. Bundan önce uyuşturucu bağlantısından bahsetmiştim. Ama ben buradaki bu bölümde sürekli altı çizilen Meliha hikayesinden dolayı aralarında Meliha'nın mevzusundan dolayı iki kardeşin arasının bozulduğunu düşünüyorum ben. Meliha'yı sevdiği için iki kardeş de biri birini vurmuş olabilir veya Meliha vurulmuş olabilir ve bunun üzerine bir olay, hani ya benimsin ya kara toprağın deyip Cumali amca mesela Meliha'yı vurdu ve arada bu muhabbetler geçti belki de. Veya uyuşturucu işinden daha basite indirgenebilir ama bu kadar büyük nefret olması için böyle bir kadın hikayesi yazılabilir bu araya. Ben öyle düşünüyorum en azından. Onun dışında ben Cumali amcanın yanına Vartolu'yu aldığını düşünüyorum burada. Vartolu'yu böyle oğlu gibi şu anda davranıyor. Onun dışında Kulkan'ı da yanına aldığı Nedim sayesinde ve Çukur'a karşı bir planı var. Çukur'u ele geçirmek isteyecek bence. Buradaki en önemli noktalardan bir tanesi bu. Kendi olan şeyi geri almak için uğraşıyor şu anda. Alttan alttan işliyor bunu. Onun dışında Vartolu'nun uzun süredir dizide olmayışının arasını doldurmaya ufaktan başladılar. Vartolu uzun süredir işkence görüyormuş, görüyormuş. Son dönemde o gözükmediği sekanslarda işkence görüyormuş Vartolu ve yakalanmış orada. Bunun hikaye arkını anlatacaklar ama gelen Afgan bununla alakalı niye kelam etmedi bunu bilmiyoruz. Ve burada Selim'in öldüğünü de öğrendi Vartolu. Üzücü bir sahneydi. Ben sahnenin genelini, aksiyonunu beğendim ama ben müziği beğenmedim. Müzik bence hiç olmamış sahneye. Sahnenin akışkanlığını çok bence sekteye uğratıyor orada. Onun dışında duvar yazıları var iki tane. Mesut'la alakalı bir duvar yazısı var. Mesut Özil'in gelmesiyle alakalı bir güzel gönderme yapmışlar. Onun dışında spoiler da vermişler. Çukur yakında karışacak demişler. Bunun ben az önce bahsettiğim Cumali amca hikaye arkıyla olacağını düşünüyorum. Onun dışında Karaca ile alakalı Efsun'u affettiğini gördük ve Akın'ı da affettiğini gördük. Karaca hikaye arkı sonunda son buldu. Ama burada asıl mevzu Sultan Anne'nin hikaye arkının başlaması. O biraz sıkıntıydı. Onun dışında Efsun'la Yamaç arasındaki bu bu arada seni seviyorum sekansı çok hoşuma gitti o kısım. Bunu daha önce Sena'yla da çok yapıyorlardı. Bu tip şeyleri daha çok görmek istiyorum. Onun dışında Çağatay'ın son sahnede Rusça ne söylediğini söyleyeyim sizlere. Efsun artık senin değil diyor. Aslında cazibe artık senin değil diyor. Tam çevirisi bu ama Efsun cazibe eş anlamlı kelimeler olduğu için Efsun artık senin değille geliyor. Bazı insanlar sevdiğin artık senin değil diye çevirmiş ama Efsun artık senin değil tam çevirisi Rusçadan. Ben Rusça olduğunu düşünüyorum. E, Translate'e öyle yazdım ve böyle bir sonuç çıktı. Burada bununla alakalı Efsun öldü mü ölmedi mi ben Kulkan'a verildiğinden dolayı Kulkan'ın Efsun'u öldüreceğini düşünmüyorum. Burada benim teorim var. Bir de internette dolaşan bir pavyon teorisi var. Mehmet abi bunu bana anlattı. İnternette dolaşıyor diye görmüştüm ben ama Mehmet abinin kendi teorisiymiş. Sinema Geç kanalı bu arada.
Te- Kulkan'ın kendi bir planı varmış. Pavyonlar açmak istiyormuş Ankara'da ve belki hani cehennemine götür onu derken burada pavyona götür onu ve en beterini görsün demek istemiş olabilir. Ve Yamaç hani pavyonlarda Efsun'u arıyor falan. Bununla alakalı çok muhabbet çıkmıştı. Böyle bir hikaye arkaya yazılabilir. Veyahut Kulkan elinde Efsun'u bir koz olarak tutup Yamaç'a karşı kullanacak da olabilir. Burada Efsun'un kullanılması için Cumali amca da, ben Cumali amcanın da böyle hani her şey hazır mı falan derken Nedim'in bunu da kastettiğini düşünüyorum. Efsun'u almaktan kastı da bu olabilir diye düşünüyorum ben. Onun dışında Emmi hikayesi, bu Emmi'nin Meliha hikayesi beni çok baydı bölüm içerisinde ve birazcık rahatsız etti. Son olarak da Yasmin'le Akın arasındaki evlilik hikayesi de sonunda rayına oturdu ve kısa sürede, ilk kez bu kadar kısa sürede bir ilişki sonlandı dizide. Son olarak da bahsetmek istediğim şu Murtaza hikayesi. Nereden çıktı? Ayşe ile ne bağlantısı var? Baya baya Ayşe'ye para karşılığında Murtaza ile yattığı yaftası yapıştırdılar. Bu birazcık Selim'e İbni yaftası yapıştırmakla aynı kefeye koyduğum bir şey. Tam üstü açık bunu söyleyemiyorlar gelecek tepkilerden dolayı ama arkadan keşfeden dolandırıyorlar. Daha önce bunu Kahraman'a da yapmışlardı. Kahraman Ayşe arasındaki hikayede. Birazcık adı çıkmış gibi duruyor bence burada. Son olarak da Cumali'nin Efsun'a karşı olan siniri de beni birazcık baydı bu bölümde. Ve bu evi bastıkları sahnedeki diyaloglar da çok hoşuma gitti, Cumali'nin kurduğu diyaloglar. Onun dışında Vartolu'nun muhtemelen Yamaç'a karşı bence bir siniri olacak döndüğü zaman ve ben burada Cumali amcanın birkaç bölüm safını tutacağını ve Yamaç'la şeyin Vartolu'nun tekrardan karşı karşıya geleceğini de düşünüyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bölümle alakalı görüşlerim bu. Kendinize çok iyi bakın. Aşağı yorumlar kısmında siz de önümüzdeki bölümle alakalı yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.